Sana Değer 191. bölümde neler oldu? Havvanur gözyaşlarını tutamadı, Murat sessizliğe büründü. 12 Mayıs 2025 tarihinde yayınlanan Sana Değer programının 191. bölümü izleyicileri yine ekran başına kilitledi. Havvanur ve Murat arasındaki inişli çıkışlı ilişki bu kez çok daha sert çatışmalara sahne oldu. Kemal Bey ve Havvanur arasında soğuk savaş. Programın başında Murat'ın babası Kemal Bey'in çift için bulduğu evin hala kabul edilmemiş olması yeniden gündeme geldi. Havvanur'un "Ben o evde yaşayamam, ruhum sıkılır" sözleri Kemal Bey'i adeta çileden çıkardı. Kemal Bey'in "Ben bu kadar nankörlük görmedim" çıkışı stüdyoda buz gibi bir hava estirdi. Sunucu Songül Havvanur'un yanında durdu. Gerginliğin artmasıyla birlikte Songül Karlı araya girerek "Bu kız daha yeni doğum yaptı, elbette daha iyi şartlarda yaşamak ister" diyerek Havvanur'u savundu. Bu yorum sosyal medyada ikiye bölünmüş tepkilere neden oldu. Bazı izleyiciler Songül'e destek verirken bazıları "Havvanur çok şımarık davranıyor" yorumlarında bulundu. Murat ne yapmak istiyor? Murat ise bölüm boyunca çoğunlukla sessizdi. Arada bir, "Ben arada kaldım, bir yanda eşim, bir yanda ailem" dese de net bir tavır göstermemesi dikkat çekti. Bu sessizlik Havvanur'un gözyaşlarına boğulmasına neden oldu. "Ben hep yalnız kalıyorum" diyen Havvanur stüdyoyu terk etmek istedi. Ancak yapım ekibi ve Songül onu ikna etti. Finalde şok açıklama. Bölümün sonunda Havvanur, "Bu şartlarda asla barışmam, gerekirse tek başıma ayakta dururum" diyerek rest çekti. Murat'ın "Ben düşünmek istiyorum" sözleriyle bölüm sona erdi. Sosyal medyada gündem oldular. Number Havvanur ve Number Sana Değer etiketiyle binlerce tweet atıldı. Programın reytingleri yine zirveyi zorladı.